Merhabalar, ben Profesör Doktor Vildan Mevsim, dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi Aile Hekimliği Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Bununla birlikte de dokuz Eylül Üniversitesi bünyesinde de Bağımlılıkla Mücadele Koordinatörlüğü görevini yürütmekteyim. Bugün bağımlılıkla mücadele konuşacağız. Bağımlılıkla mücadele dediğimizde önce belki bağımlılığın tanımını yapmak gerekiyor. Bağımlılık bütün dünyada artan çok önemli bir problem. Bu sadece Avrupa, Amerika gibi ülkelerde değil, Türkiye açısından da benzer şekilde özellikle gençleri etkileyebilecek düzeyde çok hızlı artıyor. Biz bağımlılıkları dört bileşende inceliyoruz. Madde bağımlılığı, alkol bağımlılığı, sigara bağımlılığı ve davranışsal bağımlılıklar olarak ifade ediyoruz. Davranışsal bağımlılıklar dediğimizde de bunu özellikle internet bağımlılığı ve kumar bağımlılığı olarak da ikiye ayırıyoruz. Bağımlılık ne demek? Bağımlılık bir insanın yapmaktan vazgeçemeyeceği, o davranışı tekrarlamak için kuvvetli istek duyması ve engel olmaya çalıştığı halde de bu davranıştan, bu bağımlılıktan kurtulamaması anlamına geliyor. Kısaca böyle tanımlayabiliriz. Bağımlılık açısından bakıldığında günümüzde daha öncesinde çok ağırlıklı bir sigara, alkol bağımlılığı konuşurken bugün Türkiye açısından uyuşturucu bağımlılığında çok yüksek oranda konuşmak zorunda kalıyoruz. Özellikle uyuşturucu bağımlılığı diğer bağımlılık türlerine göre gençlerimizin hayatını çok mahveden, ölümlerine kadar ilerleyebilecek süreçlere geliyor. Uyuşturucu bağımlılığı açısından değerlendirmek istersek uyuşturucu bağımlılığı belki de insanlar ve gençler arasında çok yanlış bilinen, örneğin esrarla başlıyor uyuşturucu. Çünkü biz uyuşturucu dediğimizde sigara ve alkol yasal maddeler ama uyuşturucu grubuna girenler ise yasal olmayan maddeler. Yasal olmayan maddeler olması nedeniyle de diğer bağımlılıklara göre daha farklı sonuçlar ortaya çıkartabiliyor. Biz sigarayla başlıyoruz esasında. Yani sigara içen kişiler uyuşturucu kullanma konusunda daha yatkınlar, daha ağır uyuşturuculara geçme konusunda çok daha yatkınlar. Uyuşturucu bütün hepsi açısından önce bir insanlar merak ediyor. Diyor ki ya işte çevremde bahsediliyor, televizyonlarda konuşuluyor, hep işte yasaktır, bir taraftan zevk verir diye bir söylemi dinliyorlar. Bir taraftan korkuyor insanlar ama bir taraftan da merak ediyorlar. Özellikle yaşadığınız çevre, arkadaş ortamlarınız bu uyuşturucuyu denemeyle ilgili fırsatları ortaya çıkartıyorsa ne yazık ki bunları deneyebiliyor gençler. Özellikle genç yaş grubu bununla ilgili ciddi risk altında. Merak ediyor, merak ediyor. Sonra diyor ki arkadaş grubu içinde biri ona veriyor. Diyor ki al bunu bir dene, bir defadan bir şey olmaz.
Orada merak ve korkuyu yenip de o bir defa denediğinde artık merak ve korkusu ortadan kalkıyor. Yani uyuşturucuya başlamayla ilgili ilk adım atılmış oluyor. Arkasından bir defayla bir şey olmaz, ben zaten bir defayla da bağımlı olmam, bir defa daha kullansam ne olur gibi bir düşünce ortaya çıkıyor. Ve bu doğrultuda bir defa daha kullanıyor. Sonra bu ikinci, üçüncü, yani bir süre sonra düzenli bir kullanıcı haline geliyor. Çünkü bağımlılık dediğimiz şey o davranışı tekrarlamayla ilgili bir istek, bir dürtü ortaya çıkartıyor. Bugün bağımlılık bir beyin hastalığı olarak kabul ediliyor. Tüm bağımlılık yapıcı maddeler beyinde dopamin dediğimiz bir nörotransmiteri etkiliyor. Ne yapıyor bu bizim açımızdan? Yani biraz bağımlılığın da bunları kullanmaya, bunları sürdürmeye devam edildiğinde ne olduğunu anlamak açısından da önemli. Dopamin bizim bünyemizde dikkat, algı, düşünme, karar verme gibi temel bazı işlevsel fonksiyonları yapıyor. Bağımlılık maddeleri kullanıldıkça ya da bağımlılık davranışları kullanıldıkça, devam ettikçe dopamin yavaş yavaş baskılanıyor. Ve kişiler bir süre sonra beyinsel temel işlevlerdeki durumları yapamaz hale geliyorlar. Bir anlamda bu açıdan son bilgiler ortaya çıktıkça bir beyin hastalığı olarak kabul ediyoruz. Onun için bu tür bağımlılıkları bir hastalık olarak kabul etmek ve ona göre tedavi etmek de son derece önemli. Şimdi bağımlılıkla ilgili bir iki defa denemeye başladıktan sonra insanlar arkasından bunu sürekli hale getiriyor. Çünkü o hazzı almak için onu kullanmaya devam etmesi gerekiyor. Ve bağımlılığın en önemli özelliklerinden bir tanesi zaman içinde aynı hazza ulaşmak için miktarın arttırılması, sıklığın arttırılması gerekiyor. Sıklık arttıkça da artık geri dönüşülmez bir hale geliyor. Psikiyatri kitaplarında da bağımlılıkla ilgili tanımlarda şöyle özellikleri ifade ediyoruz. Kullanmadan yapamıyor, kullanmadığı zaman gerginlik hali ortaya çıkıyor, bir takım fizyolojik ve ruhsal bulgular ortaya çıkıyor. O maddeye ulaşabilmek için, o bağımlılık yapıcı duruma ulaşabilmek için çok zaman harcıyor. Uyuşturucu gibi durumlar ve kumar gibi durumlara baktığımızda ise bununla ilgili suça artık yönelmeye başlıyor. Çünkü kumar bağımlılığında da benzerini görüyoruz. Biz uyuşturucuda da benzerini görüyoruz. Sonuçta para çalmaya başlıyor. Çünkü onların belirli bir maliyetleri var. Bunun için hırsızlık yapıyor. Farklı suçlara e, iştirak edebiliyor. Onun için uyuşturucu bağımlılığı ve kumar bağımlılığının toplumsal anlamda düzeni de bozan bir özelliği ortaya çıkıyor. Ve aile içi çatışmalar ortaya çıkıyor. Öyle bir duruma geliyor ki bağımlı kişi o maddelere ya da o duruma ulaşamadığında konsantre olamıyor, işine gidemiyor, okulunda başarılı olamıyor, çalışamıyor gibi. Şimdi bu bizim uyuşturucu bağlamında. Bir de gene sigara bağımlılığı da bugün dokuz yaş civarında var. Belki bu bağlamda özellikle biraz elektronik sigaralardan bahsetmem gerekiyor. Çünkü elektronik sigaraların piyasaya çıkışı sigara gibi zararlı değildir.
Size zarar verecek ve alışkanlık oluşturacak bir durumu yoktur. Ayrıca bunu içtiğiniz süre içinde de bağımlı olmazsınız gibi bazı söylemlerle ortaya çıkıyor. Sonuçta sigarada bağımlılık oluşturan nikotindir. Evet, elektronik sigaralarda diğer maddeler olmasa bile e, nikotin bulunduğu için gençler arasında çok tehlikeli ki elektronik sigaranın farklı tipleri de var. Elektronik sigara bir aerosol içinde, bir sıvı içinde nikotin erimiş olarak bulunuyor ve ısındıkça o nikotin ortaya çıkıyor. Şimdi burada sadece nikotinden zarar görünmüyor. O içinde kullanılan, bugün çalışmalar bunlarla ilgili ortaya çıkmaya başladı. İçinde kullanılan o aerosol maddeler, katkı maddeleri de farklı kanser tiplerine neden olabiliyor. Yapılan gene çalışmalarda elektronik sigarayı içmeye başlayanların normal sigaraya da geçtiği gösteriliyor ve genelde de ikisini beraber devam ediyorlar. Yani kapalı ortamda elektronik sigara içiyor ama dışarıda normal sigara içmeye devam ediyor. Bunların biliyorsunuz Türkiye'de satışı yasak. Türkiye'de bir takım şeylere kaçak ulaşılıyor. Onların içinde de hangi kimyasal maddeler var onu da bilmiyoruz. Hemen bu bağlamda nargileyi de söylemem gerekiyor. Nargile de bir sıvının içinden sonuçta nikotin üretiliyor. Bugün Türkiye'de bir yıl nargile içimi için kafeler var. Bu nargile içimi için olan kafelerde nargile kullanımına bağlı aynı sıvıdan içiyor olmasının, yani getirdiği tütünün dışındaki zararlar açısından da enfeksiyonla ilgili de farklı bir zararı var. O açıdan da nargileyi de bir şey olmaz demeye ya da bu işte zararlı değildir, ben bunu az içiyorum diye düşünmek doğru olmuyor. Bunun dışında bir de davranış bağımlılıkları dediğimiz bir grubumuz var. İnternetin ve sosyal medyanın çok yaygınlaşmasıyla birlikte ve işte kentselleşme, arkadaş ilişkileri, sosyal ilişkiler gibi ilişkilerin daha bireyselleştiği günümüzde internet gençlerimiz açısından önemli bir tehlike olarak önümüzde duruyor. O nedenle biz internetin işleri için ya da bazı şeyleri öğrenmek için insanlar internet kullanıyor. Bu internet bağımlılığı dediğimizi de biz biraz problemli internet kullanımı olarak ifade ediyoruz. Orada da yine alkol gibi, e, madde gibi beynimizdeki aynı merkezi uyarıyor. Eğer işte oyun oynuyorsak, sosyal medyayı sürekli izliyorsak, bunlar da genelde bu tür davranışlarla ilgili belirlenen bir kriter var. Yani problemli internet kullanımına giriyorsanız günde iki saatin, yani on iki yaşından üstünde olan kişilerin günde yüz yirmi dakikanın üzerinde sosyal medya, kumar gibi siteleri kullanıyor olması ya da interneti kullanıyor olması problemli bir internet kullanımına doğru gidiyor. Yani kişi günlük işlevlerini artık bırakıyor. Daha ağırlıklı olarak o sanal ortamda yaşıyor. Çünkü İnsana getirdiği bir takım kolaylıkları var. En önemli kolaylıklarından biri özellikle sosyal olarak canı nasıl istiyorsa kendini öyle gösterebiliyor. Orada arkadaş edinebiliyor. Normalde yüz yüze ilişkiler anlamındaki kısma olması gereken bu. Çünkü insanoğlunun ihtiyaçlarından bir tanesi yüz yüze ve sosyal bir ortam içinde olması. Ama o ortam içinde olmanın bazı zorlukları var. İnternet bu zorlukları ortadan kaldırdığı için o tarafa daha çok yöneliniyor. Bir süre sonra artık işte gece uykusundan feragat ediyor, okuluna gitmiyor. Herhangi bir ortamda oturduğunda sürekli internette sosyal medyayı izliyor. Bugün pek çoğunuzun gördüğünü düşünüyorum. Ebeveynler açısından da gençler kendileri de görüyorlardır. Bir kafeye gidiyorsunuz kahve içilmeye. Masada bir dört beş kişi oturuyor. Bir bakıyorsunuz hiç kimse sohbet etmiyor. Herkesin elinde cep telefonu. Onlar gerçekte o fizik ortamda oldukları halde o sanal medya veya sanal ortamın içinde hareket etmeyi daha kolay buluyorlar. Halbuki bu kişinin özgüvenini çok azaltıyor, bilişsel yeteneklerini azaltıyor, problem çözme yeteneğini azaltıyor, toplumsal adaptasyon yeteneklerini azaltıyor. O açıdan sınırlı kullanmak son derece önemli. Hemen en son olarak da kumar bağımlılığından biraz bahsetmek istiyorum. Bu sanal ortamlarda oynanan oyunların dışında bahis siteleri de eğer kişi onu yapmadığı zaman huzursuz oluyorsa, onu sürekli yapmak için hatta miktarını da arttırıyorsa artık bağımlılığa doğru gidiyor. Kumar bağımlılığında bugün online kumar bağımlılığını çok küçük çocuklarda bile görüyoruz. Buradaki sadece kumar sitesi olması gerekmiyor. Oyunlar da benzer şekilde on yaşında, on iki yaşındaki çocukların oyun oynama konusunda işte akademik başarılarının düşmesi, e, ders çalışmamaları, arkadaşlık ortamlarına girmemeleri gibi bir takım ortamları yaratıyor esasında. Çünkü orada çok meşgul oluyor ve onu yapmazsa kendini kötü hissediyor. Sanki bir uyuşturucu kullanan kişinin uyuşturucuyu almadığı zaman e, işte elinin ayağının titremesi, sinirlerinin bozulması, bir takım kalp bulgularının ortaya çıkması gibi bulgular ortaya çıkabiliyor. O açıdan en önemli tehlikelerden bir tanesi burada tabii bir parasal bir e, durum da dönüyor. Bu parasal durum açısından çok küçük çocukların harçlıklarını burada bitirdikleri, daha sonra da farklı hırsızlıklara, farklı ebeveynlerden olsun, dışarıdan olsun farklı suç unsuru olabilecek eylemlere giriyorlar. O açıdan belki ebeveynlere şunu ifade etmek gerekiyor. Buradaki ebeveynlerin çocuklarıyla ilgili her tür bağımlılık açısından ilk belki kontrol etmeleri gereken kendi çocuklarının arkadaş grubu. Çünkü Akran etkisi bu tür bağımlılıkların genç yaş açısından çok önemli bir riski. Eğer kendi akranları içinde, kendi arkadaş grubu içinde sigara içiliyorsa, alkol kullanılıyorsa, madde bağımlılığı varsa bu bir önemli risktir. Onun için biz hatta pek çok hastamız geldiğinde arkadaşlarınızın kaç tanesi sigara içiyor diye sorarız. Çünkü o onun için bir risk midir değil midir bunu anlamak açısından. Artı akademik başarı, yani çocuklarınızın başarılı olduğu alanları bulmak çok önemli. Mesela işte müzik, spor gibi, fiziksel etkinlikler gibi, sosyal etkinlikler gibi etkinliklere çocuklarımızı yönlendirdikçe orada bu sosyal medya üstünden, işte yalnızlık üstünden ortaya çıkan o doyumsuzluğu ortadan kaldırıyoruz. Yani çocuklarımız bir anlamda sağlıklı davranışlarla birlikte, davranış örüntüleriyle birlikte gereken o kendilerine güveni sağlayacak o doyumu almaları mümkün oluyor. Bir de arkadaş çevresi değiştiğinde bir dikkat etmeleri gerekiyor ebeveynlerin. Çocukların davranış örüntüleri, yani işte daha çok odasında oturmaya başlaması, kıyafet, saç gibi durumlarının daha marjinal taraflara gidiyor olması bir, biraz bize sinyaller verebilir. O açıdan bunu tabii hiçbir zaman bir baskı unsuru olarak değil ama böyle bir riskin ortaya çıktığında çocuklarımızı bu açıdan izlemek çok kıymetli. Sonrasında da tabii ki bu durum fark edilince de e, profesyonel bir takım desteklerin alınması da daha erken dönemlerde çok önemli oluyor. Ebeveynler için de önereceklerim, sağlıklı davranış örüntülerine çocuklarınızı yönlendirmeye çalışın. Başarılı çocuklar kendilerini ama sporda, ama sanatta, ama akademik olarak başarılı olan çocukların bu tür davranışlara, bu tür bağımlılıklara daha az kaydıkları gösteriliyor çalışmalarda. O açıdan da özgüvenini arttırıcı söz hakkı veren ama bir taraftan da kuralları da koymayı bilen ebeveynler ya da aileler çocuklarının bu yollara gitmemelerini sağlayabiliyorlar. Son olarak da dokuz Eylül Üniversitesi Bağımlılıkla Mücadele Koordinatörlüğü'nden bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi dördün Temmuz ayında kuruldu koordinatörlük. Çünkü bununla ilgili hem üniversite içindeki hem de üniversite dışındaki, çünkü tüm Türkiye çalışıyor bağımlılıkla mücadeleyi, pek çok faaliyeti yürütebilmek, üniversite dışında da hem toplumsal katkımız açısından hem de diğer müdürlüklerin, diğer kuruluşların yapacakları çalışmalara akademik ve araştırma ve eğitim anlamında katkı koyabilmeyi hedefleyerek böyle bir koordinatörlük oluşturuldu. Bu koordinatörlük son altı aydır Çok yoğun çalışmalar yapıyor. Örneğin bu çalışmalar içinde biz yaklaşık on sekiz bin öğrencimize ulaştık. Ama internetten, ama e, afişlerden, ama yüz yüze eğitimlerden veya bir takım atölye çalışmalarından olmak üzere. Bununla ilgili olarak fakültelerin içinde, yüksek okullarımızda, tüm birimlerimizde de en az üç kişiden oluşan, hocalarımızdan oluşan kurullarımız var. Onlar o kurullar doğrultusunda da faaliyetleri yürütüyorlar. Biz bunun dışında da hem İl Sağlık Müdürlüğü'yle, hem Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü, hem valilik düzeyinde de dokuz Eylül Üniversitesi olarak bağımlılık faaliyetlerine tüm akademik ve öğrencilerimizle, topluluklarımız, öğrencilerimizle bizim toplumsal faydamız anlamında da akademik birikimimiz, eğitim ekibimiz ve know-how'ımızla da elimizden geldiği kadar bu katkıyı koymaya çalışıyoruz.